Şüphesiz ki Allah'ın yanında ayların sayısı gökleri ve yeri yarattığı günden itibaren Allah'ın kitabında on ikidir. Bunlardan dördü içinde savaşmanın yasak olduğu haram aylardır. İşte dosdoğru din budur. Öyleyse bu aylar içinde Allah'ın sınırlarını çiğneyerek kendinize zulmetmeyin. Müşriklerin sizlerle topluca savaştıkları gibi siz de onlarla topluca savaşın. Bilin ki Allah müttakilerle beraberdir. Şahsi arzu ve isteklere göre haram ayların yerlerini değiştirip ertelemek küfürde ileri gitmektir. Bununla kafirler saptırılır. Allah'ın haram kıldığına sayı bakımından uydurmak için onu bir yıl haram, bir yılda helal kılıyorlar. Böylelikle Allah'ın haram kıldığı ayları helal kılmış oluyorlar. Kötü amelleri onlara süslü gösterildi. Allah kafirler topluluğunu hidayet etmez.